Selam dostlar. Şu anda Edirne Uzunköprü'deki bahçedeyiz. Burada e, karşılaştığımız bir şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Hatta iki şey var. Birincisi sulama sistemi. Şöyle yukarıya doğru tut Necip. E, sulama sisteminde aynı yanlış bir projelendirme yapmış sulamacı. Aynı boruları, aynı kalınlıktaki boruları iki yüz metreye de koymuş, bir kilometreye de koymuş. Öyle olunca altıncı bölümdeki e, sulamamız yeterli gelmiyor. En az sekiz on tane e, bölüme, sekiz on tane sırta suyumuz yetmiyor. E, ya sistemi yeniden değiştirmemiz gerekiyordu ya da böyle bir bypass yapmamız gerekiyordu. Biz bypass'ı tercih ettik. beşinci bölge burada bitiyor. altıncı bölgenin e, sulaması için altıncı bölgeden sekiz on tane hattı e, iptal edip onu beşinci bölgeye ilave edeceğiz. Ve altıncı bölgeye giden borudan da beşinci bölgeye bir vanayla bypass yapacağız. Yani altıncı bölge on sırt daha az sulanmış olacak. beşinci bölgede on sırt fazla olmasına rağmen gerektiği zaman altıncı bölgeye gidecek borudan da oraya bypass yaparak iki taraftan vereceğiz ve su sıkıntısını bu şekilde çözeceğiz. Daha önce yukarıda bir iki nolu parsellerde bunu yaptık, başarılı olduk. Şimdi asıl meselem o değil. Asıl meselem ceviz köklerinin ne kadar gittiği ve yüzeyde nasıl olduğu. Bakın dostlar, şimdi bu e, ceviz ağacının tacı bu kadar. Tacı bu kadar. Ama bir, iki, üç şey gitmiş. Bakın. Aralar beş metre ve bu gelmiş öbürüne yaklaşmış. Belki de öbürünün içerisine kadar gitmiş. Yani beş metreyi, şunun ucuna da bakacak olursanız beş metre gitmiş, öbürünün dibine kadar gelmiş. Yani beş metreyi kapatmış. Şu anda taç kapatmamış ama kök kapatmış. Öbür taraftan gelene bakın. Öbür taraftan gelen kepçe koparmış. Bu kazı için burayı yapmıştık. Bu şekilde. Yani taç, biz diyoruz hani taç kadar gider falan diye de önce alt gider sonra üst gidiyor. Bakın taç burada bir buçuk metrede kesilmiş ama kök üç metre dört metre gitmiş. Ama buralarda fazla yok. Bak bu tarafa geldikçe azalıyor. Niye? Buralarda sulama sistemi yok. Artık dört, önümüzdeki yıllardan sonra dördüncüyü kurduğumuz zaman, dördüncü dört tane hat kurduğumuz zaman buralara doğru da genişleyecek. Verim alabilmesi, topraktaki besini alabilmesi iyice artacak. O yüzden ağaç ihtiyaç hissetmeden, gölgesi buraya kadar gelmeden biz üçüncü, dördüncü hatları da atıp ağacın daha fazla topraktan istifade etmesini sağlamalıyız. Görüyorsunuz bakın dostlar. Bakın.
Ağaç nerede? Kök nerede? Bunu diğerler. Bir de şu var. Hani diyorum ya artık beş yaşından sonra sürmeyin diye. Bakın hafif tümsek sırtlar. Buna rağmen şurayı toprak şu seviyeye kadar, tarla seviyesi şurası. Bakın sırt seviyesi şurası. Ne kadar altında? Dört parmak altında. Kökler dört parmak aşağıda. Bu saatten sonra yapılacak sürümler bu ağaçlara zarar verecek. Diğerlerini de gösterelim. Lola gel. Necip gel. Bakın yüzeyde hep kılcal kökler. Kılcal kökler gelmiş. Yüzeyde biraz derinde şeyler var. Bakın. Evet. Buralar kesilmiş yine. Aynı şekilde kökler devam ediyor. Öbür taraftan gelen kökün ucu şurada. Bakın yine burada aynı şekilde kaç adım? Tacından bir, iki. O iki buçuk metre yaptın değil mi şeysin? İki buçuk metrede gelmiş, kökler birbirine birleşmiş. İki buçuk metrede kökler tamamen birbirine birleşmiş vaziyette. Bakın. Ve köklerimiz gayet güzel, sağlıklı. Evet, bu kök, kök kokusuna hastayım ben. Köklerde en ufak bir sıkıntı yok. Bakın çok şükür. Evet dostlar, buna bu iyi bir örnek oldu. Ağacın tacı burada, kökü orada. Yani onun için sulamayı olabildiğince geniş alanlara yapalım. Daha fazla yapalım ve toprak işlemesinde dikkat edelim. Yüzeye yakın yerlerde toprak işlemesi artık yapmayalım. Yani toprak işlemesi yapmayalım. Evet. Ve çok güzel saçak kök yaptırmışız. Bu da beslemeyle alakalı. Humik asit ve potasyum ağırlıklı beslemelerde bu çok önemli ama gördüğünüz gibi aşağıdaki tabakadan dolayı kökler yüzeye yakın. O yüzden bir buçuk metre derinliğinde çukuru onun için kazdırıyoruz. Eğer bunu kazmazsak kökler daha yüzeyde gezip duracak, aşağıya gitmeyecek. Biraz aşağı gitmesini istediğimiz için kazıyoruz. Bakın aşağı yukarı ne kadar? bir metre civarında, bir yirmide saçak köklerimiz var. Tabi bunun kazık kökleri daha aşağılara inmiştir ama saçak kökler bir yirmi civarında gezinmiş. Patlatmaların da o yüzden çok faydası var. Yani o yüzey alanını patlatırsak bu kökler, saçak kökler daha rahat hareket eder. Ama bunun dibini kazacak olursak bunun dibinde en az iki üç metreye inmiş, üç metreye inmiş kazık kökler bulabiliriz. Bunlar saçak kökler.
Evet dostlar, yani bugün bahsetmek istediğim buydu. Ee, bunu hep beraber görmüş olduk. O yüzden ne yapacağız? Sulamayı iki hat yapmışız. Bunu dört hata çıkartacağız belli bir şeyden sonra. Yani şu yaprak iz düşümü buraya gelmese de biz buraya çıkartacağız. Çünkü eğer burada şey bulamazsa daha az alandan istifade edecek. Sadece şurayı kullanacak. Ama burayı da katarsak ha buraya kadar kullanacak. Buraya kadar kullandığı zaman da emin olun ki kök önce kapatacak. Yani yaprak şuraya geldiğinde kök şuraya gelmiş olacak. Evet dostlar, hoşça kalın.